Edirne'de yaz aylarının gelmesiyle birlikte düğün sezonu da açıldı. Sezonun başlamasıyla kuyumcularda da hareketlilik başladı. Vatandaşların geçtiğimiz yıllarda tercih ettiği çeyrek altın tezgahlarda kalırken bu yıl artan fiyatlarla birlikte en çok tercih edilen altınlar arasında sıfır on gram, sıfır yirmi beş gram ve sıfır elli gram altın yer aldı.
Şu an en çok tercih edilen altın yirmi beş santim ve elli santimliklerdir. Ee, onun yanı sıra on santimlerimiz de çıktı. on santim, on santimlerinin gramı iki yüz elli liradan, yirmi beş santimin gramı üç yüz doksan liradan, yarım gramın da fiyatı yedi yüz seksen liradan şu an satışı, e, devam etmektedir. En çok talep edilen altınlar şu an insanların alım gücü buna el verdiği için yarım gram, çeyrek gram ve on santimdir. Bu sene, e, sezon böyle geçecek diye düşünüyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Yani bir gram artık çeyrek altın gibi oldu. Çeyrek altın reşat gibi oldu. Reşat da artık gram altın birinci derece akrabalara takılıyor. Artık, e, eş dosta gidecek olan yarım gramlar, yarım gramlar tercih ediliyor. Çeyrek altın gibi oldu yani. yirmi beş lira abi ya.